bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Genel durum ve görünüş. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu topluluk, Cihan Harbi'nde yenilmiş, Osmanlı ordusu her yanda zedelenmiş, koşulları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış. Genel harbin uzun yılları boyunca ulus yorgun ve yoksul bir durumda.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de öyle bir anda yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme, halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede, ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük köhne bir tekne.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor.
Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz. Bu gece efkarım var. Ne oldu ey gönül? Ne oldu? Gümüşlere durmaz ağlar. Kan ağlar altmış üç ilimiz, kan ağlar Anadolu.
Düşman devletler Osmanlı Devleti'ne ve ülkesine maddesel ve tinsel bakımdan saldırmışlar. Yok etmeye ve paylaşmaya karar vermişler. Padişah ve halife olan kişi hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor. Hükümeti de aynı durumda. Farkında olmadığı halde başsız kalmış olan ulus, karanlık ve belirsizlik içinde olup bitecekleri bekliyor. Felaketin korkunçluğunu ve ağırlığını anlamaya başlayanlar, bulundukları çevreye ve olaylardan etkilenebilme güçlerine göre kurtuluş çaresi saydıkları yollara başvuruyorlar.
Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu.
Ulusu ve yurdu büyük savaşa sürükleyenler, kendi başlarının kaygısına düşerek yurttan kaçmışlar. Padişah ve halife olan Vahdettin soysuzlaşmış. Kendini ve tahtını koruyabileceğini umduğu alçakça yollar araştırmakta.
Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet güçsüz, onursuz, korkak, yalnız padişahın isteklerine uymuş ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecekleri herhangi bir duruma boyun eğmiş.
Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri ateşkes anlaşması hükümlerine uymayı gerekli görmüyorlar.
Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça damarlara kan gibi, gizli gizli inleyen her yürek canlanacak. Ateş püskürecek uyuyan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Aksaçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Birer uydurma nedenle İtilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana iline Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep'e İngilizler girmişler. Antalya ile Konya'da İtalyan birlikleri, Merzifon'la Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her yanda yabancı devletlerin subay ve memurları ve özel adamları çalışmakta.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi geminin bacasından. Bir duman, duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Nasıl böyle varıp geldin? Hoş geldin. Çıngı kaymış, yalazlanmış gözlerin, şol yüzünde güneş sütü sıcaklık. Ellerinden öperim Mustafa Kemal.
Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, gürleyip giderlerdi ardından Erzurum'a kadar.
Ulus ve ordu, padişah ve halifeliğin hainliğinden haberli olmadığı gibi o makama ve o makamda bulunana karşı yüzyılların kökleştirdiği din ve gelenek bağlarıyla içten bağlı ve uysal. Ulus ve ordu kurtuluş yolu düşünürken bu atadan gelen alışkanlık dolayısıyla kendinden önce yüce halifeliğin ve padişahlığın kurtuluşunu ve dokunulmazlığını düşünüyor. Halifesiz ve padişahsız kurtuluşun anlamını kavramaya yetenekli değil. Bu inançla bağdaşmaz görüş ve düşüncelerini açığa vuracakların vay haline. Hemen dinsiz, vatansız, hain, istenmez olur.
Samsun'a ayak basmış kahraman bugün. Çayır çimen yeşermiş zafer yolunda. Davul zurna sesiyle şahlanır düğün. Gönlüm coşup öter bir bahar dalında.
Şimdi baylar, izin verirseniz size bir soru sorayım.
Bu durum ve koşullar karşısında kurtuluş için nasıl bir karar düşünülebilirdi? Açıkladığım bilgilere ve gözlem sonuçlarına göre üç türlü karar ortaya çıkmıştı. Birincisi İngiltere'nin koruculuğunu istemek, ikincisi Amerika'nın güdümünü istemek. Bu iki türlü karara varmış olanlar Osmanlı Devleti'nin bir bütün olarak kalmasını düşünenlerdir. Osmanlı ülkesinin çeşitli devletler arasında paylaşılmasındansa bu ülkeyi bütün olarak bir devletin kanadı altında bulundurmayı yeğleyenlerdir. Üçüncü karar bölgesel kurtuluş yolları ile ilgilidir.
Öz yurdun içlerinde düşman kurarken pusu, bir yandan da yürüdü halifenin ordusu. Birisi gökyüzünden bombalar atıyordu. Bir elinde salip, bir elinde musaf, içli dışlı düşmanlar geliyordu saf saf. Bunların karşısında göğsü açık bir azim, süngüye topa karşı diyordu ki, zafer bizim.
Hakimiyet-i milliye öyle bir nurdur ki, bunun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar, tacdarlar mahvolur.
Ölmeye de, sinmeye de niyeti yok bu milletin.
Yoktan var ediyordu Tanrı gibi her şeyi. Kurşunlar gülle oldu, sopalar süngü oldu, sınırlar baştan başa çelik bir örgü oldu. Şimşek yüklü bulutlar ufku kaplarsa nasıl, bir süngü ormanıyla dağlar doldu muttasıl. Bir kale heybeti var vatanın her taşında. Her işin başında o. Her iş onun başında.
Bunların karşısında iki şimşekli nazar. Diyordu, bu topraklar size olacak mezar. Vatan sürüklenirken bir uçurumun ucuna, dağılan kuvvetleri topladı avucuna. Topladı avucuna yıldırımı şimşeği.
Bu kararın dayandığı en sağlam düşünüş ve mantık şuydu. Temel ilke, Türk ulusunun onurlu ve şerefli bir ulus olarak yaşamasıdır. Bu ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir. Nedenli zengin ve gönençli olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak durumunda kalmaktan kendini kurtaramaz. Yabancı bir devletin koruyuculuğunu istemek, insanlık niteliklerinde yoksunluğu, güçsüzlüğü ve beceriksizliği açığa vurmaktan başka bir şey değildir. Gerçekten bu aşağılık duruma düşmemiş olanların isteyerek başlarına yabancı bir yönetici getirmeleri hiç düşünülemez. Oysa Türk'ün onuru ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür.
Ya istiklal ya ölüm.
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 İşte gerçek kurtuluşu isteyenlerin parolası bu olacaktı. Bir an için bu kararın uygulanmasında başarısızlığa uğranılacağını düşünelim. Ne olacaktı? Tutsaklık. Peki efendim. Öteki kararlara uymakla da sonuç bu çıkmayacak mıydı?
Analar, bacılar yola döküldü. Cephane taşıdı arkasından.
Irmaklar suyundan faydalattı, ağaçlar daldasından.
Ayağa kalkıyorduk en eski efsanelerden. Ayağa kalkıyorduk kırk bin köyden. Oğlu, anası, dedesi, kızı. Ayağa kalkıyorduk.
Bağımsızlığı için ölümü göze alan ulus, insanlık onur ve şerefinin gereği olan her özveriye başvurduğunu düşünerek avunur ve elbette tutsaklık zincirini kendi eliyle boynuna geçiren uyuşuk, onursuz bir ulusla karşılaştırılınca dost ve düşman gözündeki yeri çok başka olur.
İmanımız bir kalkan, kolumuz silah dolu. Ya istiklal ya ölüm, şaşmaz tek parolamız. Erzurum'da, Sivas'ta kongreler kuruldu. Ulusunun başında komutan da atamız.
Bütün yollar açıldı, temizlendi düşmandan. Umutlar pırıl pırıl, özgürlük bahar bahar. Yol göstermek atamdan, kudret asil kanımdan. Anadolu bizimsin ta kıyamete kadar.
Ve bağırdık bütün gücümüzle, gök gibi açınca ağzımızı, Cumhuriyet! Toprak kabardı, bayrak dalgalandı, yeni seslerin adımlarıyla doldu yer. İlk adam mavi gözlerle baktı toprağa, toprağın haritasını çizdi bayrağa.
bin dokuz yüz on dokuzda adı duyulmaya başladı Anadolu'da.
Bir komutan varmış. Samsun'a gitmiş. Hareket-i Milliye'yi başlatacakmış.
Mayıs'ın on dokuzunda Samsun'a vardığında karar verilmişti bağımsızlık için savaşmaya.
Duyuldukça umut oldu. Teslim etmeye niyeti yoktu Anadolu'nun vatanı. Teslim etmedi kadınlar, yaşlılar, neneler, çocuklar.
bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında tüm umudu bağladı Anadolu'ya.
on dokuzunda Mayıs'ın vardı Samsun'a.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda tüm Anadolu tek umudunu bekledi Samsun'da.
İşte böylece efendiler, aşk istediler verdim. Ateş istediler verdim. Ekmek istediler verdim. Güldüler, yalan dediler, olmaz dediler. Uğraştım. Sonunda en güzel boyalarla önümüze bir bütün harita çıkardım. Ve sonunda ey Türk gençliği!